Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili Aslan Burçları. Evet sevgili Aslan Burçlarının Aralık ayına bakacağız. Bakalım neler göreceğiz, görebildiğimizi yorumlayalım arkadaşlar. Önce yalnız şuradaki yolu görüyor musunuz? Oo, bu bayağı böyle bir, e, sanki planlanmadan çıkılmış ama sonrasında çok güzel gelişmeler olan bir yol arkadaşlar. Yani bir anda böyle bir, e, yol çıkabilir. Oo, oo, bu göz ne? Gözü görüyor musunuz? Göremiyorsunuz ya, ışıktan görünmüyor değil mi size? Arkadaşlar bir göz ki çıban gibi böyle bir göz var. Sürekli üzerinizde olan bir göz var arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı yapmışsınız bazı şeyleri kendinize. Sevgili aslanlar, bakın bir süredir bayağı bir sorgulamadasınız. Yani sanki içsel bir farkındalık, içsel bir sorgulama. Sanki, ımm, öyle bir şey ki bu. Mesela birilerine uzun süre çok kızgındınız. O kadar boş olduğunu hissedecek, o kadar boş olduğunu düşüneceksiniz ki herkesin de sizin gibi düşünmesini bekliyorsunuz aslında. Yani ama her şey iyi, hoş da aslında biliyor musunuz hayatınızda en çok istediğiniz şey fikirlerinize, size böyle düşüncelerinize sahip çıkabilecek bir yoldaş arkadaşlar. Ve yakın zamanda da bu beklediğiniz destekçiyi bulacaksınız. Evet, burada bir F harfi var. Fatih'in F'si arkadaşlar. Yani sanki bu F harfindeki birinden ya da isminde F harfi olan, adında soyadında F harfi olan bir şahıstan birinden, e, sanki böyle bir destek göreceksiniz arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar burada şey çıkmış. Iıı, <laughs> nasıl diyeyim? Hani saz vardır ya, <laughs> çalgı aleti saz. Saz çıkmış arkadaşlar. Sanki bu saz böyle, e, hoşunuza gidecek güzel bir şeyler duyacağınızı söyleyebilirim. Evet, çok güzel böyle bazı haberler alacaksınız Aralık ayı içerisinde arkadaşlar. Böyle endişelendiğiniz bir sürü şey de böyle hayatınızdan çıkıp gidecek. Bir de uzaklarda olan bir, e, rahatsızlığı olan birisi var arkadaşlar. Bu kişinin de Allah'ın izniyle inşallah böyle bir şifalandığı haberini alabilirsiniz.
Yalnız şöyle de bir şey var şimdi, her günümüz iyi değil biliyorsunuz. Her günümüz çok iyi geçmiyor ama, e, ya bu sıkıntılı günlerin içerisinde güzel şeyler oluyor. Güzelliklerin içerisinde arada canınızı sıkan insanlar, modunuzu düşüren insanlar oluyor. Ama yani çok da takılmayın çünkü siz gerçekten büyük bir dönüşümden geçiyorsunuz. Kendi içinizde bile o kadar böyle kişiyle ilgili muhakemeler yapmışsınız ki özellikle şu son, eee, iki haftadır, evet iki haftadır ya böyle o kadar çok şeyi sorgulamışsınız ve o kadar çok şeyin böyle boş olduğunu düşünmüşsünüz ki. Yani mesela ben bu insanın bu şeyine niye katlanıyorum? Ya bu insan benim için bunu demiş. Aman herkes kendi bil-, kendisi nasılsa işte düşüncesi ağzından çıkan da odur deyin ve geçin yani. Zaten öyle de yapıyorsunuz gibi görünüyor. Bir de arkadaşlar arkası dönük bir, e, insan var burada. Ama ben, ben bunun siz olduğunuzu düşünüyorum. Bazı kişilere arkanızı dönüyorsunuz. Yani sanki bunca zaman hep böyle birilerini mutlu etmeye çalışmışsınız, işte ne bileyim hep böyle bir orta yol, ara yol bulmaya çalışmışsınız. İşte çok çaba sarf etmişsiniz. Kendinizi insanlara sevdirmek, insanları mutlu etmek için çok böyle çabalar sarf etmişsiniz ama bazılarından da hiç dönüş alamamışsınız. Yani ya göründükleri gibi değillermiş, ya ne bileyim bir arkanızdan olmadık, e, yalanlar söylemişler, iftiralar atmışlar ya da arkanızdan bir iş çevirmişler. Ama yani istediğiniz dönüşü alamamışsınız bu insanlara, verdiğiniz şekilde gelmemiş bu insanlar size. Fakat şöyle bir şey var, kendinize bir, e, söz vereceksiniz sevgili aslanlar. İçinizdeki bu duyguları bastırmaya, kendinize haksızlık etmeyi bırakmaya ve herkesi affetmeye çalışacaksınız bu dönem. Çünkü siz içsel bir farkındalığa girişiyorsunuz bakın Aralık ayında. O kadar boş gelecek ki size insanların bu yaptıkları, düşündükleri, herkesin aslında ettiğini, kendine ettiğini böyle bir daha bir içselleştireceksiniz. İşte bunu yaptıktan sonra göreceksiniz ki her şey birdenbire hayatınızda yoluna girmeye başlamış. İyilikleriniz ve böyle, e, karşılık beklemeden yaptığınız her şey size geri dönmeye başlayacak Aralık ayı itibariyle arkadaşlar. Gerçekten herkes ne verdiyse onu alıp kalkacak o sofradan. Yani bu yolda sabırlı olun arkadaşlar. Sabır sizin en büyük silahınız olacak.
Yani zaten bunca yıldır bir sürü insanın bir sürü şeyine sabretmişsiniz. Hiç gerek de yok zaten. Hiç canınızı sıkmayın. Gerçekten öyle bir dönemdesiniz ki sevgili aslanlar, ilahi adalet geliyor hayatınıza. Zaten adalet istemişsiniz, adalet dilemişsiniz. Yani ne bileyim işte ben bunu hak etmedim. Hak ettiğim şeyleri yaşamak istiyorum işte. Bana bunu yaptılar. İşte bir dönem çok ilenmişsiniz mesela. Gerçekten çok ilenmişsiniz ama fark etmişsiniz ki ne kadar ilenirseniz ilenin o kişilerin hayatlarında, ya şöyle söyleyeyim daha doğrusu, o kişilerin hayatında ya siz size yaptıkları bu kadar şeye rağmen ya işte bak bana bunları bunları yaptılar ama hiç başlarına bir şey gelmiyor. Hayatlarına gayet de güzel devam ediyorlar demişsiniz ama öyle değil. O insanların da hayatlarında hiç böyle içlerinde yenemedikleri, başa çıkamadıkları o kadar çok sorunları var ki dışarıya göstermiyorlar arkadaşlar. Hiç de o kadar güllük gülistanlık değil hayatları, ben size söyleyeyim. Bakın bir konuda böyle kalbinizde bir, eee, kırıklık, bir çiziklik var arkadaşlar. Bu bir tereddüt. Sizi incitmiş olan, eee, bir soru işareti ya da bir kararsızlığınız olabilir. Bununla ilgili iki aşamalı bir süreç sonunda çok güzel bir, eee, haber alacaksınız. Çok güzel bir şey olacak. Yani müjdeli bir şey olacak ve çok sevineceksiniz sevgili aslanlar. Ya diyorum ya, ya ilahi adalet gelecek arkadaşlar ya. Sanki hep böyle Allah'tan adaleti dilemişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani size ne yaparlarsa yapsınlar onlara kend-, onların yaptığı şekilde gitmemişsiniz ve bunun ödülünü alacaksınız. Arkadaşlar sizin elinizde olmayan o kadar çok şey olmuş ki. Yani insanlara güvendiğiniz yerlerden kırılmışsınız. İşte bunlar düzelmeye başlıyor arkadaşlar. Hedefinize doğru gayet güzel gideceksiniz sevgili aslan burçları. Ay hepimize olsun inşallah. Şu gözü bozmak istiyorum. Sinirlerimi bozuyor. Hı. Arkadaşlar aileyle ilgili konularda da birilerine böyle hani ağaç kakan gibi kafasına kafasına kakacaksınız bazı şeyleri.
Yani mesela bak ben senin için bunları bunları yaptım ama sen bana hiç hak etmediğim bunları yaptın. Sanki bunları birilerinin kafasına kakıyorsunuz ama yani böyle şey olarak değil kafasına kakmak. Yani ımm, görmek istememiş, umursamamış, bilmem ne böyle insanların yani bak sen bana bunu yaptın ama sen de bunları yaşayacaksın. Çünkü ben senin bu yaptıklarını hak etmediğime var-, varacaksınız ve karşınızdaki insanlara bunu o kafalarına sokacaksınız yani arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar, bir işle ilgili bir konunuz varsa, bir iş yapmak, bir iş kurmak, bir işe girmek, Aralık ayı çok güzel fırsatlarla dolu. Ama çok dikkatli hareket etmeniz gerekiyor. Çok iyi hesap yapmanız gerekiyor. Çok doğru karar vermeniz gerekiyor. Çünkü güzel fırsatlar var ama eş ve aileyle ilgili konular biraz dengenizi yine bozabilir. Yani şöyle bozabilir. Bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bakın yapacağınız seçim o kadar önemli ki. Neden önemli biliyor musunuz? Bir yerden bir şeyi, biriyle ilgili bir şeyi kestirip attınız diyelim. Size çok büyük haksızlıklar yaptı bu kişi. İşte ne bileyim bir işe girdiniz, kendi ekonomik özgürlüğünüzü elinize aldınız, para kazanıyorsunuz ama sizi bu zor duruma düşüren insanları da tamam affedin. O zaten kendi karmasını yaşayacak. Yani sizin affedip affetmemeniz size bağlar, sizi bağlar. O karşı tarafı bağlamaz. Ama o kişi, o kişileri tekrar hayatınıza aynı şekilde sokup size aynı müdahaleleri yapmalarına izin verdiğiniz anda döngüyü tekrar başa alacaksınız. Anlatabildim mi? Yani çok dikkat edin, vereceğiniz kararlara çok dikkat edin. Özellikle de işte, eee, sizi bazı konularda tutan, aşağı çeken, geride bırakan, sorun yaşamanıza neden olan insanlara çizginizi net çekin arkadaşlar. Bundan sonra evet tamam hayatımdasın, bana da bu zararları verdin. Tamam ben seni Allah'a havale ediyorum, ben seni affettim, sen kendi karmanla yüzleş artık dediğiniz bir noktadasınız. Ama Biraz kendinizi iyi hissettikten sonra o kişiye aynı, o kişiyi aynı yere koyduğunuz anda o çizgiyi kendiniz geçmiş olursunuz ve aynı döngüyü başa geçir-, getirirsiniz. Bunu sakın yapmayın. Bu da sizin dersiniz olacak. Bu sizin dersiniz olacak sevgili aslanlar. Arkadaşlar burada baya baya böyle kilolu biri var, görüyor musunuz? Ay nerede bu? Işığım çok kötü benim bugün. Niye böyle ya? Bu kilolu kilolu böyle kişi kim biliyor musunuz? Göz vardı ya, göze böyle yaptığımda çıktı o kişi. Bayağı kilolu bir kişi. Bu kişi çok bencil bir insan. Bu kişiyle mesafenizi koruyun arkadaşlar. Yani size çok büyük bir zarar vermiyor olabilir belki ama bir faydası da yok yani. Hatta aşağı çekiyor sizi. Arkadaşlar bakın, bazı tartışmalar var. Ama bu tartışmalar öyle tartışmalar ki sizin sanki kendinizle ilgili bir şeyi çok güzel bir şekilde, ah işte ben de bunu bekliyordum deyip de ortaya koyduğunuz bir, eee, ortam sağlayacak size. Ya bu tartışmalar sizin yararınıza olacak tartışmalar aslında. Belki sizinle olmayacak bu tartışmalar. Birilerinin tartışmaları size yarayacak da olabilir. Yani arkadaşlar gerçekten süper zamanlar ya. Ama bakın ben yine de tekrar uyarayım. Şurası ayın kaçına geliyor? Ayın on üçü, on dördü, on beşi. Bu dönemi iyi değerlendirin. Çok sabırlı olun bir kere. Yani, eee, evet stresli olabilirsiniz. Evet bir şeyleri ağzınızdan böyle resmen dökülebilir, boşaltabilirsiniz içinizdekileri ama ayın ikinci yarısını bekleyin bunun için. Boşaltmayın. Sadece ya ufak tefek biraz böyle aslan burçları dayanamaz. İlla o lafı sokar yani. Ama işte biraz kendinize hakim olmaya çalışın. Şu ilk yarısı ayın on beşine kadar bir atlatın. Ondan sonrası güzel arkadaşlar. Bakın özellikle maddi konularda beklediğiniz bazı şeyler olacak. Beklediğiniz bir davanız varsa, bir miras konunuz varsa, bir alacağınız varsa, verilmiş ama tutulmamış bir söz varsa arkadaşlar bir denge geliyor. İlahi bir denge geliyor arkadaşlar, sevgili aslanlar.
Ama ilk on beş gününe dikkat edin. Özellikle ilk, eee, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu dört gün. Birileri size yine bir vaatlerde bulunabilir arkadaşlar. Hemen böyle o vaatleri alıp da cebinize koymayın. Bir aldatıcılık söz konusu olabilir, bir aldatma söz konusu olabilir. Zaten o kadar çok şey çıkacak ki ortaya. Yani o kadar çok insanın yalanı çıkacak ki ortaya. Siz bile yani ulan ben bunları biliyordum aslında, bu kadarını kestirememiştim. Pes yani diyebileceğiniz şeyler yaşayabilirsiniz. Bu kadarına da pes diyebileceğiniz şeyler çıkacak ortaya arkadaşlar. Evet, arkanızdan çevrilen bir sürü böyle iş ama şurada biri var. Bakın şurada. Böyle örümcek gibi ama bu iyi bir örümcek değil, böyle tarantula gibi. Böyle eli ayağı her yere uzanan biri bu. Bu kişi size zarar vermek, eee, durumunda olabilir. Yani hani ille de bir zarar vereyim gibi değil de yaptığı veya söylediği bir şeyle size bir zararı dokunabilir bu kişinin. Dikkatli olun. Evet. yirmi iki rakamı çok önemli bir rakamdır arkadaşlar. yirmi iki tertemiz bir yirmi iki rakamı çıkmış. yirmi ikisi itibarıyla da çok güzel bir gelişme olabilir. Arkadaşlar bir yer değişikliği istiyorsunuz. Bir yerden o kadar sıkılmış, o kadar bunalmış, kendinizi böyle bir yere kapatılmış, köşeye sıkışmış hissediyorsunuz ama oradan bir türlü çıkamıyorsunuz. Ya sürekli bir engel, bir engel, bir engel, bir engel. Özellikle son iki yıldır sanki kafaya takmışsınız. Yani ben buradan çıkmalıyım, ben buradan çıkmalıyım, buradan gitmek istiyorum. Artık son iki yıldır had safhada yaşıyorsunuz. Yani aslında, eee, önünüz yolunuz açık. Sadece birisi var arkadaşlar. Yani bunu yapamamanızı sağlayan, yani o önünüzde engel olan, dur, engel olarak duran birisi var arkadaşlar. Bu eşiniz olabilir, aileden biri olabilir.
Evet arkadaşlar, aile içerisindeki birçok konuyla ilgileneceksiniz. Ertelenmiş, unutulmuş, yapılmamış bir sürü konu Aralık ayında masaya yatırılacak arkadaşlar. Çok, çok şey değişecek. Bakın bir de burada balta var arkadaşlar. Bir balta çıkmış. Alacağınız bir para bir şeylerinizi temizleyecek ve bu, eee, çok büyük bir şey değil ama bir şeyleri temizleyecek yani. Ve bu balta bir şeyleri kestirip atmanıza, eee, olanak sağlayacak bu gelecek olan parayla ilgili bir haber de olabilir bu. Bir şeyleri hayırlı olacak yani bir şeyleri kesip atacaksınız. Ama kesip attığınız yerler atılması gereken. Zaten kangren olmuş orası, çoktan kesilmesi gerekiyordu da. Ya hep oyalamışlar sizi, hep beklemişsiniz. Hep kandırmış birileri de. Artık istediğiniz gibi olacak. Şurada bir kavuşma var arkadaşlar. Tertemiz bir kavuşma. Sanki uzun zamandır birbirini görmeyen iki insanın bir araya gelmesi çok da güzel geçiyor. Arkadaşlar size birisi destek olacak. Bakın bu arkadaş çevrenizden olabilir. Sanki birisi iş ya da parayla ilgili bir konu bu. Size bir destek verecek arkadaşlar. Belki bir fikir verecek, belki bir işle ilgili bir haber verecek. Yani bir olanak sağlayacak size. Bir şeyler kazanmanıza yardımcı olan, olacak bir olanak sağlayacak. Ya çok enteresan bir şey göstereceğim. Şurayı görüyor musunuz? Şunu. Ay bardağım, şey fincanım Atatürk imzalı biliyorsunuz, görmüşsünüz. Burada da sanki Atatürk'ün yüzü var arkadaşlar. Aman Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu hani yerini değiştirmek isteyen aslan burçları var ya. Bakın bir taşınma ile ilgili konuşmalar söz konusu burada. Yani öyle bir şey olmuş ki sanki, e, artık o taşınma isteğiniz mecburi bir hale de gelmiş. Vallahi çok güzel yepyeni fırsatlarınız var. Şimdi şu gözü şuraya basmıştım. Bakayım bu neye dönüşmüş? Hmm, bir adağa dönüşmüş aslında. İçinizde çıbanlaşmış olan o göz bir adağın yerine gelmesiyle düzelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Aralık ayı itibarıyla o kadar hızlı gelişecek ki bazı şeyler siz bile şaşıracaksınız gibi görünüyor. İnşallah da bütün aslanlar olsun. Benim de güneşim aslan. İnşallah bana da olsun. Çok güzel çıkmış ya. Gerçekten böyle, e, o ilahi adalet terazisinde artık ağır bastığınız noktaya gelmişsiniz ve gerçekten hani yaptığınız iyiliklerin, yaptığın, düşündüğünüz güzelliklerin, bütün, e, kullandığınız o güzel kelimelerin, dualarınızın, dileklerinizin böyle sanki hayatınızda artık tezahür edeceği bir zamana giriyorsunuz Aralık ayı itibariyle. Arkadaşlar bazı aslanlar var. Yalnız şunu söyleyeceğim. Bazı korkularınız var arkadaşlar. Bu korkularınız çok yersiz. Çok yersiz. Bu korkularınızla yüzleşeceksiniz. Yüzleşmek durumunda kalacaksınız zaten. Ve gayet de güzel, güçlü adımlar atacaksınız arkadaşlar. Maddi manevi gerçekten böyle yollarınız, kapılarınız açılıyor sevgili aslanlar. Ay inşallah hepinize olsun diyorum. Vallahi bir sürü kişinin yardımına koşacaksınız. Bakın bir sürü kişi de sizin yardımınıza koşacak. Çok desteklerin olduğu bir, e, ay olacak. Aralık ayı sizin için harika bir ay olacak gibi gözüküyor sevgili aslan ve yükselen aslanlar. İnşallah hepimize olsun. Evet arkadaşlar, bir sonraki, e, bakımımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Çok güzel bir faldı aslanlarınki.